Geçen videoda bahsetmiştim aslında. Almak istediğimiz araca kendi bütçemiz doğrultusunda karar verdik. Aslında aracı da bulduk. E, aracı gösterdik. Daha öncesinde Uşak'ta yaşamıştık. Orada eşimiz dostumuz var sağ olsun. Onlardan rica ettik. E, gidip aracı gördüler ve beğendiklerini söylediler. Uygun olduğunu söylediler. Ben tabii istediğim kriterleri söylemiştim. Bizim için öncelik aracın motor durumunun iyi olmasıydı. Geri kalan kaporta aksamıyla çok ciddi bir kazası olmadığı sürece ilgilenmiyorduk. Çünkü mesela boyalı olması bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü aracın rengini değiştirmeyi düşündüğümüz için bir sıkıntı yok diye düşündük. Aracı almaya karar verdik. Hatta aracı aldık. Ancak acemiliğimizden dolayı aracın alış aşamasında Uşak'a giderken video kamerayı yanımıza götürmeyi <laughs> unutmuşuz. O yüzden orada video çekemedik. Ancak şimdi hazırsanız size aracı tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar aracımız bu. Volkswagen Volt marka aracımız iki bin altı model. Ee, bu aracımız burada uzun zamandır bekliyor. Kimin olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben aracı aldım. Evin önüne getirdim. Otomatik kapımız da var arkadaşlar. Hemen şöyle dönelim. Ve aracımızı tanıtalım. Şimdi birazdan da kedilerimizi besleyeceğiz. Arkadaşlar bildiğimiz servis aracı. Ben yine de göstereyim. Ee, ilk iş olarak koltuklar sökülecek tabii ki. Koltuklar söküldükten sonra şöyle ben hemen heyecanla alet edevatlarımızı alıp buraya getirdim. Tabii ki bir şey yapmadık henüz ama. Ee, aracımız dört yüz doksan bin kilometrede. Alırken şüphelerimiz vardı dört yüz doksan bin kilometrenin çok olduğuyla alakalı. Ee, ancak gö- araştırmalarımız sonucunda bu, bunun çok fazla olmadığını, bu tarz araçların çoğunun bir milyon kilometreyi çok rahat gördüğünü öğrendik. Ve karar verdik. Yani sorun etmedik bunu. Da, gerçi ekspere soktuğumuzda da motor şu andaki performansı yüzde doksan iki çıktı. Yani yüzde doksanın üzerinde iki bin altı model on dört yaşında bir araç için gayet iyi bir değer bence. Uşak'ta Dynobil Eksper'ine gittik. Sağ olsunlar çok ilgilendiler. Ee, gerçekten her şeyini söylüyorlar. Yani neresinde ne var her şeyi söylediler. Bizim kaporta ile ilgili bir derdimiz yoktu zaten. Arabayı komple boyatmayı düşündüğümüz için boyası falan çok önemli değildi. Hani ciddi bir kazası yoksa biz böyle şeylere takılmıyoruz. Yani ben normaldeki kendi binek aracımda da takılmıyorum zaten bu tarz şeylere. Hiç mi düşüp kalkmıyoruz sanki? Araçlarda tabii ki arkadaşlar malcanın yongası ama Böyle şeylere çok takılmamak lazım bence. Neyse, şimdi yapacağımız şeylerden bir tanesi koltukları sökmek. Koltukları söktükten sonra koltukları ne yapacağız? Ee, birçok kişi işte bunu Letgo tarzı, sahibinden tarzı tarzı satabileceğimi söyledi ama Akhisar'da arkadaşlar böyle şeyler çok kolay olmuyor. Ya da küçük ilçelerde, sadece Akhisar demeyeyim. İstanbul'da olsanız mesela bunun sadece bununla ilgilenen bir sanayi bölgesi bile olabilir ama ufak yerlerde böyle şeyler sorun. Yani ihtiyacı olan birini bulabilirsek ben daha çok mutlu olurum. Yani parası karşılığında değil, doğrudan işini görmesi beni mutlu eder. Birine veririz, işini görür. Ben hatta bir esnaf arkadaşlarıma falan sormuştum. Demiştim hani bunlar bank gibi durabilir. İstiyorsanız dükkanın önüne koyun, oturursunuz falan diye. İsteyen arkadaşlarımız oldu aslında. Onlara verebiliriz dedik. Koltukları sökeceğiz. Daha sonrasında tavan kaplamalarımız ve zemin kaplamalarımızı söktükten sonra aracımızın arkası temizliğe girecek. Ciddi bir temizlikten sonra diğer aşamalara, işte yalıtım, elektrik tesisatı vesaire bu tarz işlemlerle devam edeceğiz. Ama şu anda önceliğimiz koltukları söktükten sonra ne yapacağımız. Buna karar vermek. Evet, koltukları söktüm. Koltukları şöyle arka tarafa yığdım hepsini. Çünkü koyacak yerim yok. Arkadaşlar koltukları sökerken şu tarz e, bir rayın içinde bildiğin gördüğünüz somunlar var. Ama bu somunlardan bazı vidalar çok rahat çıkarken bazıları çıkmıyor. Koltukları ne yapacağımıza da karar verdik. Güzel bir e, işe yarayacak diye umuyoruz. Akhisar Gençlik Merkezi'nin çalışanları çok güzel bir fikir sundular. Koltuklarımızı oraya vermeye karar verdik. Birazdan koltukları götüreceğiz. Gidiyoruz.
Bismillah. Bu arabayı kullanması çok keyifli bu arada. Ve zor değil. Gürültü var mı bilmiyorum şu anda ama arabayı kullanması gerçekten zor değil. Yani ben de ilk başta ya bunu nasıl kullanacağız, büyük bir araba falan filan diye düşünmüştüm ama zor değilmiş. Sadece biraz dönüşlerde arabanın uzun olduğunu unutmamak lazım. Ben Renault Clio kullanıyorum normalde. Ee, küçük bir araç. Dikkatli olmak lazım dönüşlerde. Ee, hem benim için iyi oluyor, böyle bir tecrübe oluyor. Hem de onlar için e, kendilerini geliştirme fırsatı oluyor. Kazan kazan kampanyası. Döndük. Gördüğünüz gibi arabayı kullanmak kolay arkadaşlar. Yani öyle aklınızda varsa ya ben ne yaparım, ne ederim, budur, nasıl kullanırım büyük araba diyorsanız hiç endişelenmeyin.
Fikret Hocam. Maliyeti umarım artmamıştır Arif Hoca'nın yüzünden.
Nasip artık. Gençlik merkezine fatura keseriz.
Tamam hocam. Bugün arabanızın birkaç parçasını sökeceğiz ama emin olun ki buradaki gönüllü gençlerimiz de en güzel şekilde kullanacak.
İnşallah.
Arabayı belki paramparça yapmayacağız ama birkaç parçasını almak bize mutluluk veriyor.
Ben komple siz karavana dönüştürürsünüz diye düşünmüştüm ama
Ee, henüz o işlemlere başlamadık hocam da önümüzdeki yıllarda bu ilk olacak sizin araç.
şey olsun. E, seri üretim için bir prototip.
Kesinlikle. Prototip olacak.
Deneme yayını.
Aynen.
Kesinlikle. Sonraki süreçte de sizi yine yoracağız.
Koltuklarımız hazır.
Nereden başlayalım?
Koltuklarımız taşımaya hazır.
O zaman iç koltuklardan hemen başlayalım sökmeye. Sonrasında güzel bir alan oluşturacağız.
Zaten sadece arka koltuk sökülecek.
Fikret Hocam, bugün gönüllü gençlerimiz için size içtenlikle teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Ee, çok sevdiğiniz kendi aracınızdan sökmüş olduğunuz koltukları gençlerimiz için güzel bir alan oluşturacağız. Bunda sizin de emeğiniz, katkınız çok fazla. Tüm gençlerimiz adına ve gençlik merkezimiz adına size canı gönülden teşekkür ediyoruz. Kapımız size her zaman açık.
Çok sağ olun.
Ee, yine e, aracınızda fazla bir parça olursa biz gerekeni yaparız hocam, sökeriz.
Tamam. Ya ben teşekkür ederim. Gençlik Merkezi hem bana imkan sağlıyor hem zaten birbirimizi çok tanıyoruz yakından. Ee, İnşallah gençlere faydası olur. Yoksa benim bir işime yaramayacak. En azından belki bir şeye yarar diye sevindim. Böyle teşekkür ettim. Görüşürüz.
Katkılarınızdan dolayı biz de teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun hocam.
Rica ederim. Ne demek. İyi bakın kendinize.
Görüşürüz.
Hayırlı yolculuk.
Görüşürüz. Sağ olun.
<laughs> Hocam elimizde fazla korna var, size getiririz. Görüşürüz hocam. Çok selamlar. Plaka da yok. Plaka da yok. Gençlik merkezimize katkıda bulunmak isterseniz sizleri de Gençlik Merkezi'ne bekliyoruz. Akhisar Gençlik Merkezi tüm gençlerle beraber.